Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben RMC. Uzun zamandır video çekmiyordum. En son iki tane video çekmiştim. İkisi de Şanışer'di. Bir tek hayalim, diğeri de Tirat'tı yanlış hatırlamıyorsam. Ben de dedim ki bir video çekeyim. Hazır vaktim de var. Derken oturdum bilgisayarın başına. Pop şarkının kraliçesi Sertab Erener ve rap'in kralı Şanışer'in beraber bir düet yaptığını gördüm ve çok mutlu oldum. Hiç izlemedim. Videoyu açtım. Direkt böyle video kaydına başladım. Sizlerle beraber bir hem inceleyeceğiz hem tepki vereceğiz. Bakalım nasıl bir eser olmuş. Açıkçası çok merak ediyorum. Şimdi bir geçelim bakalım. Kaçırdım orayı bu arada. Ne yazıyordu orada? Bu klibi seyrederken lütfen insanlık ayarlarınızla oynayın. Çünkü 23 yıl sonra hala aynı yerdeyiz. Yine politik bir şarkı herhalde. <laughs> Sertab Erener. Bakalım. Merak ettim. Vay. Ne güzel çalıyor ya. Şey, tırırırırır. Müziğin başı efsaneymiş bu arada, piyano. Deep House gibi bir şey.
Gün gelir rüzgar
Alt yazı yok mu? İngilizceymiş, neyse. Boş ver.
fırtına olur. Dertleri gönül kendisi arar da bulur,
Oha, nasıl yaptı? Çok iyi bak.
da bulur. Her
O müzik çok iyi ama ya.
gülüş cevap,
Özür dilerim bölüp duruyorum ama müziğin kime ait olduğuna bakacağım. He. Kimsenin değilmiş grup.
her cevap günah olmuyor.
Çok şey bir ses var ya. Nasıl diyeyim, Sertab bir kayıttan dolayı böyle choir bir ses diyeyim yani. Choir derler ya. Müzik yapanlar bilir ne demek istediğimi.
Ne yapsan içinde kopar bir isyan.
Tanrı unutmuş olsa da
Aa. Uuu. Bilindik bir nakarat geldi. Efsane girdi. Bu arada şey müzikle efsane olmuş ya. Klip.
vurdurma vur yüreğim vur. Birisi ya Tanrı unutmuş olsa da
Oo.
vurdurma vur yüreğim vur. Olan olmuş ne olur, hayata bir daha vur.
Soloya bak ya. Bak yemin ediyorum son zamanlarda dinlediğim en iyi müzik yani şey altyapı. Gerçi Şanışer'in olduğu her yerde müzik güzel oluyor genelde. Ve Sertab Erener'le birleştirdiği zaman da böyle olmuş demek. Bir şey merak ettim. Ha söylüyormuş tamam. <laughs> Şanışer nerede diyecektim.
Gülümse ne olur, bugünler, bugünler dün olur. Hatıralarla yaşanmaz ki, yazık olur. Tanrı unutmuş olsa da
Çok iyi ya.
vurdurma vur yüreğim vur.
Eli de sürekli kalbinde.
Olan olmuş ne olur, hayata bir daha vur.
Bir şey diyecektim de yanlış anlayacaksınız. Sertab Erener çok mu değişmiş? Zaman değiştiriyor insanları.
Bir gün razı olacak bulut gökten, bir küçük çadır tiyatrosu geçecek
Demin beyaz fon arkası, şimdi siyah fon.
sizin köyden. Gözlerinde bir mağrur gülüş, bir buruk görkem. Göreceksin göğe yükselecek umut kökten. O gün güleceğiz, o gün yeşerecek susuz çöller.
Oo.
Eteklerin filiz filiz ağarmış pusun gölgen. Yağacak huzur gökten. O gün köleler yeter diyecek. Kısa çöpler intikam alacak uzun çöpten.
Kısa çöpler, çöpler mi dedi ben?
Çiçekler açtıracak yeter diyecek. Kısa çöpler intikam alacak uzun çöpten. Çiçekler açtıracağız acılarından kurulmuş ormana. En hayati yerlerinden vurulmuş olmana. Unutma, gerek yok kusursuz olmana. Unutma, Tanrı seni unutmuş olsa da.
Vay.
Tanrı unutmuş olsa da, vur durma vur yüreğim vur.
Uuu.
Olan olmuş ne olur, hayata bir daha vur. Tanrı unutmuş olsa da,
Olsa. Arkada bir ses daha var.
vur durma vur yüreğim vur.
Şanışer. Ya keşke bu nakaratı Şanışer de söylese. Söylüyor mu acaba?
Olan olmuş ne olur, hayata bir daha, bir daha.
Evet söylüyor. Çıkmış da oraya. Oğlum çok iyi ya. Cidden çok iyi. Bravo, bravo. Zaten iki tane üstattan kötü bir performans bekleyemezsin. Çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş ya. Şimdi klibe de gelecek olursak, tabii şöyle, Şanışer genelde işte hükümeti falan ele alan bir sanatçı. Doğruları söyleyen diyeyim daha doğrusu. İnsanlar biraz da çekiniyor. İşte ya ben neyse anlatmayacağım. <laughs> Bir de şöyle bir şey var. Şimdi Sertab Erener gibi büyük bir insanın politik bir şarkı yapması da beklenmezdi ama olmuş gibi. O yüzden Türkiye'deki olayları değil de işte evrensel bir video koymuşlar farkındaysanız. İşte orada o boğularak öldürülen adamın ismini unuttum. He, işte onların videolarını falan koymuş. Şarkı ayrı bir güzel, hikaye de güzel. Her şey çok güzel. İyi ki dinlemişim valla. <laughs> Neyse bizden bugünlük bu kadar olsun. Videolar devamı gelecek arkadaşlar. İşim gereği dediğim gibi video çekemiyorum ama bu aralar artık çekebileceğim gibi. Siz de takipte kalın arkadaşlar. Ayrıca abone olmayı da unutmayın. Yeni videolar da gelecek. Çekmemi istediğimiz videolar ve şarkılar olursa da yorum kısmına yazın arkadaşlar. Ben çekerim. Yorumları okuyorum yani. O zaman görüşürüz. Hoşça kalın.